Memleketimizde, yani o memleketin idaresinde bulunan hükümet milletin maddi ve manevi hayatından mesuldür. İnsan hayatı maddi cihet ve manevi, ruhi, kalbi ciheti olmak üzere iki kısım. Yalnız hayvan gibi insanın yalnız bedeni yok. Yalnız maddi bir varlık değil. Onun için manevi ilimlere de ihtiyacı var. Ve hükümetin de bu manevi ilimler hususunda mesuliyetleri var. Buna binaen Adnan Menderes'e Hazreti Üstad'ın o zaman gönderdiği mektubu da siyasilere de bir mesaj olur arzusuyla okumak istiyoruz. Biz mi? Ve onlar vazifelerini güzel yapıyorlar. Fakat et tekrar ahsen ve levkâne 180. Bismi Suanu. Sayın Adnan Menderes, 35 seneden beri siyaseti terk eden üstadımız Bediüzzaman Hazretleri şimdi Kur'an ve İslamiyet ve vatan hesabına bütün kuvvetiyle ve talebeleriyle, dersleriyle Demokrat Parti'nin iktidarda kalmasını teminine çalıştığına, bir onu da iktidarda muhafaza etmeye çalıştığına biz Demokrat Parti mensupları ve Nur talebeleri kat'i kanaatimiz gelmiştir. Üstadımızdan ne için Demokrat Parti'yi şimdi AK Parti, yani Üstad Hazretleri küfr mutlakı meslek yapan cereyanın karşısında ahrar dediği müsbet iktidarları yani bu memleketin selameti için, istikbali için dine dost olan kısmını muhatap ederek zaman zaman mektuplar göndermiştir. O mektuplardan birisi bu yani. Üstadımızdan ne için Demokrat Parti'yi muhafazaya çalıştığını sorduk. Cevaben eğer Demokrat Parti değilse ya Halk Partisi veya Millet Partisi iktidara gelecek. Halbuki Halk Partisi İttihatçıların bozuk kısmının cinayetleri ve hem Cumhuriyet'in birinci reisinin Sevr muahedesiyle ve çok siyasi desiselerin icbarıyla o 15 senede yaptığı icraatının kısmı azamı tamamıyla eski partiye yüklendiği için bu asil Türk milleti ihtiyarıyla o partiyi katiyen iktidara getirmeyecek. Bu asil Türk milleti ihtiyarıyla o partiyi katiyen iktidara getirmeyecek. Çünkü Halk Partisi iktidara gelecek olursa o günün şartlarında komünist kuvvet aynı partinin altında bu vatana hakim olacaktır. Şimdi de Ahlaksızlık cihetinden taarruz var. Halbuki bir Müslüman katiyen komünist olmaz, anarşist olur. Bir Müslüman hiçbir zaman ecnebilerle mukayese edilemez. Bunun için hayat-ı içtimaiye ve vatanımıza dehşetli bir tehlike teşkil eden bu partinin iktidara gelmemesi için Demokrat Parti, şimdi AK Parti, Kur'an ve vatan ve İslamiyet namına muhafazaya çalışıyorum dedi. Milliyetçilere gelince <clears throat> yani reis-i cumhurluk sistemi yani maksadımız. Yani ifade ettiğimiz mana. Milliyetçilere gelince eğer bu partide sırf İslamiyet esas olsa Demokrat Parti'ye yardım ettiği gibi muhalif ve muarız olmayarak iktidara gelmesine çalışmaz. Eğer bu partide ırkçılık ve Türkçülük fikri esas olsa birden hakiki Türk olmayan bu vatandaki ekseriyetin ancak 3/10'u Türktür. Kalan kısmı da başka milletlerle karışmıştır. O zaman hürriyetin başında olduğu gibi bu asil ve masum Türk milleti aleyhine bir milliyetçilik tarafgirliği meydana gelecek. O vakit hakiki Türkleri ecnebiler boyunduruğu altına girmeye mecbur edecek. Veya Türkleşmiş sair unsurlardan olan ve bu vatanda mevcut ırkçılık ve unsurculuk damarıyla bir ecnebiye istinad ile masum Türk milletini tahakkümleri altına alacaklar. Bu durum ise dehşetli tehlikeli olduğundan <coughs> Kur'an ve vatan ve millet hesabına dindar ve dine hürmetkar Demokrat Parti'nin iktidarda kalmasını temin etmeleri için ders veriyorum dedi. O zamanki Demokrat Parti'ye mukabil bizzat üstadımızın mutlak vekilim buyurdukları zatlar, mesela 2000'in başında Sungur abi AK Parti için, hatta bunlara ehven şerde denmez, azam hayırdır ve lideri bizzat vazifelidir. Milletimizin seçimle getirmiş olmasıyla beraber manen de vazifeli olduğunu ifade etmiştir. Hüsnü abi de aynı manaya aynı şekilde teyit etmiştir. Sayın Adnan Menderes, bütün gayesi vatan ve milletin selameti uğruna çalışan ve ders veren üstadımız Bediüzzaman gibi mübarek ve muhterem bir zatın Demokrat Parti'ye yaptığı yardımı kıskanan Halk Partisi ve diğer parti elemanları iktidar partisi yapıyormuşçasına çeşit çeşit bahane ve eziyet yaparak üstadımızı Demokrat Parti'den soğutmak için var kuvvetleriyle çalıştıklarına kat'i kanaatimiz gelmiş. Sizin gibi dinin icaplarını yerine getireceğiz, din bu memleket için hiçbir tehlike teşkil etmez diyen bir başvekilden vatan, millet, İslamiyet adına partimize maddi manevi büyük yardımları dokunan bu mübarek Üstadımızın kitaplarının ve kendisinin tamamıyla serbest bırakılarak bir daha rahatsız edilmemesinin teminini saygı ve hürmetlerimizle rica ediyoruz. Hatta şimdi bu hükümet bizzat Diyanet eliyle tab etti ve devlet koruması altına aldı. Evet. Demokrat azalarından Nur talebeleri Mustafa Nuri, Nuri, Hamza Süleyman, Hasan Seyda, Recep İbrahim, Faruk, Muzaffer, Tahir, Sadık, Mehmet. <clears throat> Şimdi